izin vermiş ve Donbas bölgesinin egemenlik haklarının Ukrayna tarafından kabul edilmesini zorunlu kılmıştır. Bu tamamen hukuki bir metindir. Şimdi buradan şuna geliyoruz. Bu yapılan uluslararası sözleşmeler dünyada bir tek Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'den üste tutulur. Türkiye'de bir, dünyada bir tek bizdedir. Yani Allah'ın kelamını paylaştığı için Diyanet İşleri Başkanı'na dava açılıp hakaret edilen bir ülke, ama uluslararası bir sözleşme ya şurası da hatalıdır denildiğinde e, daha fazla tepki alınan bir ülkeyiz. Yani maalesef bizde böyle bir durumdur. Şimdi az önce Üstad Montreux'u çok güzel tanımladı. Montreux sadece ve sadece bir denge sözleşmesidir. Ne Türkiye'nin varlık sözleşmesidir, ne Türkiye'nin tapusudur, ne boğazların tapusudur. Biz ezelden beridir Karadeniz'in zaten hakimiyiz. Montreux'le biz oraya hakim olmadık ki Montreux olmazsa orada halimiz ne olacak diyelim. Montreux kalktığında, yani Avrupa Birliği'ne, NATO'ya üye ülkeler aynı zamanda e, Montreux'e de üyeler. Fransa, Avusturya, Yunanistan, Japonya, bunlardan herhangi biri çoğunluk kararı alıp Montreux'u kaldırdık dediğinde Türkiye Karadeniz'den çekilecek midir? Hukuken bu tanım doğru değildir. Siyaseten bu tanım doğru değildir. Tarihsel anlamda bu tanım doğru değildir.
Can Bey'in özellikle altını çizdiği husus önemlidir. İşte bugün bunun nimetlerinden yararlanıyoruz.
Bunun bugün nimetlerinden yararlanmıyoruz.
Neden?
Bakın biz bugün Lozan'dan Montreux'e giden süreçte, hatta bir görsel vermiştim, onu ekrana verebilirsek, Atatürk'ün e, Kültür Bakanlığı'nın çıkardığı bir e, yayındır.
Arkadaşlardan isteyelim onu. Peki.
Atatürk'ün e, evrağını yansıtır. Lozan, evet, burada bakın.
Evet, peki.
Şimdi burada Mustafa Kemal Atatürk, resmi yayındır bu. E, bir yazı gönderiyor. Kime gönderiyor?
Harici.
Dışişleri Bakanı'na gönderiyor. Diyor ki, tebrik ederim diyor.
Peki.
Montreux Konferansı'nı pek parlak diyemeyeceğim. Bakın, Montreux Konferansı'nı pek parlak demeyeceğim. Makul diyebileceğimiz bir hususta bir yere getirdiniz. Özetliyorum. Yukarıda vermek istemediğim parlaklığı e, muvaffakiyetinizi zafer haline getirecek. Yani bir zafer değildir, bir parlaklık değildir. Öyle işler yapmak durumundayız ki tekrardan. Ben nasıl Lozan'dan Montreux'e geldiysem siz de Montreux'u bir adım ileri götürüp zafer yapmak durumundasınız diyor.
Bugünkü siyasetçilerine bir mesaj peki.
Montreux, evet. Montreux diyor iyi bir sözleşme değil. Bakın bunu Dışişleri Bakanı'na gönderiyor. Buyurun size Mustafa Kemal Atatürk diyoruz ya, Ankara'dan yönetiyor. Hayır, o gün kabul etmiyor. Bu iyi bir sözleşme değildir diyor. Zafer kabul etmek istiyorsanız benden bir adım sonraya götürmek durumundasınız diyor. Buyurun belgesi. Bu anlamda Montreux'un bugün tıpkı Lozan'dan evrilen süreçte İngiltere'ye karşı Rusya ile yakınlaşmamızın getirdiği konjonktürel bir avantajı kullandıysak, bugün de Rusya bize yaklaşmak durumunda kaldı. Yaptığı en son açıklama